Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Öncelikle depremzede kardeşime başları sağ olsun, geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Rabbim yar yardımcıları olsun.
Sağ ol.
Allah yar yardımcımız olsun.
Çok teşekkür ederim. Amin.
Burada bir teyzemiz var efendim. Sizi çok seviyor. Türkçe konuşamıyor ama Zeliha teyze size çok selamları var efendim.
Zeliha teyze.
O da yanımızda.
Zeliha teyzenin yanındakiler ona tercüme etsin.
Tamam, ben tercüme ederim.
Hey, Erdoğan.
Zeliha teyzeye söyleyin. Zeliha teyzeye söyleyin. Tayyip evladına çok dua etsin.
Heh.
Sağ ol, sağ ol. Xuda te razı be.
Allah senden razı olsun diyor.
Allah seni razı olsun. Allah destek ne rahat bu.
Allah senden de razı olsun.
Annem daima dua ediyor sizin için. Sizi de çok seviyor.
Yemiz kavul dua.
Diyor benim dualarım da kabul olur diyor.
Vallahi.
İnşallah.
Hoş ve giyoda bu vadeç.
Allah sizin can sağlığı versin size diyor.
Başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol.